Ağrın nasıl oldu? Daha iyi mi?
Şükür. Eskiye nazaran çok çok iyiyim.
Rahatladım biraz daha.
Çok rahat, rahatım yani. Sizlerden de çok memnunum. Allah bildiği bin razı olsun.
Merhabalar. Nasılsın Firdevs teyze? Bugün taburculuk için inşallah hazırlık yapacağımız günümüz. Tüplerimizden kurtulduk. Hem güzel manzaralı odamızda hem de kapalı ameliyatımızın verdiği konforla inşallah yüzler gülüyor. Senin bize söylemek istediğin bir şikayetin var mı?
Hiçbir şikayetim yok. Allah razı olsun sizden.
Tamam.
Ben bu ameliyatta hiç girmeyi düşünmedim.
İyi ki yapmışız ama iyi ki ikna etmişiz seni.
İyi ki yapmışım.
Allah'a şükür. Senin azmin, ameliyat sonrası bizim dediklerimizi uygulaman, balonunu şişirmen, üfleme egzersizleri yapman, yürümen ve hep bu pozitif güler yüzünle beraber biz de bu şekilde ameliyatımızı bitirdiğimiz için seni bugün taburculuğa hazır duruma getirebildik. Hastanemiz göğüs cerrahisi kliniği olarak doktorlarımızla beraber eskiden kapalı olarak yapamadığımız akciğer kanseri ameliyatlarımızı hastalarımızla beraber kapalı şekilde yapmaya başladık. Kapalı ameliyatlarımız yaklaşık beş santimlik bir kesi üstünden akciğer kanserli lobun tamamen çıkartılmasına dayalıyor ve kapalı cerrahinin bizim için avantajlarını kullanmış oluyoruz. Cerrah için her ne kadar zor bir teknik olsa da hastalar için hem kısa ameliyat süreleri, hem kısa hastane yatış süreleri, hem de hastaların ameliyat sonrası beklenmeyen komplikasyonlar dediğimiz durumlarla karşılaşmasını çok azaltıyor. Dolayısıyla bu Alaaddin Keykubat Üniversitesi hastanemizde meydana gelmiş olan çok güzel bir olay. Kapalı olarak akciğer kanseri ameliyatlarımızla beraber timus bezi ameliyatlarımız, kapalı olarak akciğerdeki biyopsi işlemlerimiz, efüzyon işlemlerimiz ve göğüs cerrahisine alakalı tüm cerrahi işlemlerimizi kapalı olarak gerçekleştirebiliyoruz. Akciğer kanseri ameliyatlarıyla başladığımız bu serüvenimizdeki ilk iki hastamızı mutlulukla taburcu etmenin gururu içerisindeyiz. Hastamız peş peşe aldığımız ikinci akciğer kanseri kapalı ameliyatımız. İki hastamızda akciğer kanseri şüphesiyle dış merkezlerde biyopsi önerilmiş. Fakat biyopsileri akciğerin tehlikeli bölgelerinde olduğu düşünülerek dışarıdan biyopsiye uygun olmadıkları söylenmiş. Biz bu iki hastamızı da öncelikle akciğer kanseri ameliyatı yapılacakmış gibi hazırlıklarını tamamladıktan sonra ameliyat içerisinde frozen dediğimiz ameliyat içi hızlı bir tanı yöntemimizle aldığımız hücrelerimizi gönderdik. İkisinde de akciğer kanseriyle uyumlu geldikten sonra iki hastamızda da kapalı teknikle akciğerlerimizden lob çıkartma işlemleri dediğimiz lobektomi, VATS lobektomi işlemlerini tamamlamış olduk.
Allah bütün ekiplerine çok teşekkür ederim. Hocam çok güzel ameliyat etti beni.
Gerçekten korkuyordum olmaktan. Hep kaçındım. Ama hocam cesaret verdi bana. Ben de ona çok güvendim. Bu ameliyatı beraber <laughs> atlattık. Şu anda çok mutluyum. Mutluluktan ağlamak istiyorum. Evi bir daha göremez sandım ama inşallah bugün gideceğim.
Olduğum ameliyattan çok memnunum. Doktorlarımdan da çok memnunum. Hastaneden de çok memnunum. Allah'a çok şükür. Hiçbir sıkıntım yok. Yoğun bakımda çok güzel ilgilendiler. Hastanenin hademesinden tut hemşiresine kadar hiçbir zaman boş bırakmadılar. Allah bir de bin kere razı olsun. Ödüllere layık bir doktorlarım var. Çok şükür hastane için. Çok memnunum. Sağlığım, sıhhatim de yerinde.